Ensemde onca zaman dilimi. Göğsümün tam ortasında keşkelerden bir duvar. Kıyamet alametlerinin göğüs boşluğundan sesleniyorum sana. Eskiyen bir senenin sondan bir öncesi. Bir şiirin sahipsizliği, bir mısranın yetimliğine denk sanki. Çığlığın veryansınına kulak tıkıyorum ne zamandır. Oysa, oysa bıraksaydım içimden tükettiklerimi. Kendime bir adım kalırdım belki. Bakma öyle. Gören de anlıyor sanacak beni. Aklıma yeniliyorum artık. Aklımın almadıklarının idamına boyun eğiyorum. İnanmaktan geçeli çok oldu da artık bilmekten de göç ediyorum. Uyanmalıyım bu gerçekten. Haddini aşan kabuslara kilit vurmalıyım. Uzak bir şehrin yüzlerce adımında seyretmeli olanı biteni. Başrolden çok figüran gibi. Ya da ya da yanılgılarıma sıralamak gün görmemiş küfürleri. Sence ilk hangisinden gitmeli insan? Hem galip hem de mağlup olabilir mi? Adresinden tarifsiz bir zamandayım. Dolaylı tümleçlerimden sızan bir imayım alnımın çatına. Kimliğimden onlarca kare uzaktayım. Biraz sitemliyim kendime, biraz da fazlayım. Ruhum saç diplerine kadar yorgun. İçim Orta Asya'da bir militan, gölgem sürgünde bir mülteci. Parçalı kırıklar kanatıyor nefesimi. Bakma bana öyle, bakma. <laughs> Gören de anlıyorsun sanacak beni.